Burası İstanbul Beykoz Belediyesi'ne bağlı Hayvan Bakım Evi ve Rehabilitasyon Merkezi. Aynı zamanda başıboş köpeklerle ilgili devlet tarafından başlatılan projeye model olan bir tesis. Merkez son günlerde bazı kesimlerin hedefinde. Beykoz Belediyesi ise eleştirilere sosyal medyadan cevap verdi. Mama lobisinin merkeze yönelik iftira kampanyası başlattığını belirtti.
Mama lobisi diye söylediğimiz kontrolsüz olarak insanlardan bağış toplanıp e, nereye harcandığını denetlenmeyen bir sivil toplum kuruluşu kisvesi altında bir organizasyon şemasına girdi mevzu.
Tesis yetkilileri bu kişilere hayvanseverler tarafından bağış yapılmamasını istiyor.
Çünkü çok fazla istismar var. Çok fazla e, muallakta kalan konular var. Israrla hayvandan sorununun sokakta devam etmesini isteyen kesimler aslında bizim sosyal medyada yansıtmak istediğimiz şey.
Yetkililer rehabilitasyon merkezindeki ölü hayvan iddialarına ise bakın nasıl açıklık getiriyor.
Haliyle sokaktan alınan bir hayvanda bir ağır enfeksiyon durumu ya da trafik kazasından kaynaklı bir açık kanaması olan bir kırık vakası gelebiliyor. Ne kadar çok müdahale edersek edelim, yapacağımız tüm süreçlere rağmen hastane bölümlerinde insan hastanelerinde olduğu gibi maalesef ölümler gerçekleşebiliyor.
Ekipler vatandaştan gelen ihbar doğrultusunda Beykoz genelinde çevre ve halk sağlığını koruyabilmek adına ölü hayvanları topluyor ve bu hayvanlar hastanenin eksi on sekiz derecelik morgunda bir süre muhafaza ediliyor.
Ölü olarak sistemden düşmek amaçlı bu hayvanlar burada morgda tutulurlar. Aynı zamanda bu hayvanlar sanki insan mezarlıkları gibi bizim doğal yaşam alanlarımızın alt tarafında olan hayvan mezarlığına bu hayvanlar gömülür.
Yalnızca iki bin yirmi iki yılında çevreden toplanan ölü hayvanların sayısı iki bin beş yüz civarında. Hasta olarak getirilenlere ise yoğun bakım ünitesinden röntgene kadar birçok gelişmiş tıbbi cihazla müdahale ediliyor.